Kaç kişiydik? Üç kişi miydik? Üç kişi.
Komiser Mustafa bir de Yaşar Bey.
Genel müdürlükten de bir arkadaşımız katılacak herhalde. Değil mi? Daha sonra.
Devamlı telefonla irtibattayız.
Telefonla rapor vereceksiniz Emniyet Genel Müdürlüğü'nden.
Ee, Onlara rapor vereceğiz. Resimleri atacağız.
Evet.
Öyle yapacağız.
İyi, hadi bakalım. Müdürlüğümüzün desteklediği gençlerimizi tarihle buluşturma amaçlı bir program düzenledik. Bu programda öncelikle seçtiğimiz öğrencilerden bir grup yarın Bursa ilinde e, gezilere ve tarihi yerlerin ziyaretine e, dair bir programı izleyecekler. Ardından da e, Çanakkale ilimizde Asos ve Şehitlik gezisi olacak. Burada rehber eşitliğinde Çanakkale Şehitliği'nin tarihi, burada yaşanan savaş, e, burada yaşanan olaylar öğrencilerimize öğretilmeye, tarih yaşatılmaya, gençlerimizi bunlarla yetiştirmeyi amaçlayan bir programın e, evresindeyiz. Şimdi öğrencilerimizi e, rehber eşliğinde Emniyet Genel Müdürlüğümüzün e, programı çerçevesinde kendilerine rehber olacak üç arkadaşımızın e, denetim ve kontrolünde e, yolculayacağız. İnşallah üç günlük bu gezide e, sağlıkla, mutlulukla bir gezi e, oluştururlar ve inşallah tarihini seven, tarihine bağlı, geçmişiyle gurur duyan gençleri yetiştirmekte bizim de bir katkımız olur diyelim. Sen zaten tam bu ya. Evet, evet, kemerlerini atıyor. Tamam.